Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Sana göre biri var seminerlerimize gösterdiğiniz yoğun ilgiye çok teşekkür ediyorum. Eğer sen de bir ilişki istiyorsan veya hayat arkadaşını arıyorsan 14 Eylül 2 Kasım arası muhakkak bana katıl. İletişim numaram 0545 442 44 44. Bana hemen mesaj çekiyorsun çünkü sana göre biri var. Geldik balıklara. 2020 Eylül'de balıkları neler bekliyor?
Çifte şanslı bir dönem.
Hadi ya.
Valla çifte şansı biraz da 2 Mart civarında doğmuş olanları çok güzel etkileyecek ve 17-18 Mart civarında doğmuş olanları çok güzel etkileyecek bir döneme giriyorlar.
Çok sevinecekler.
Çünkü balık burcundaki dolunay kalabalık olacak etrafları. Küçük seyahatler, yolculuklar, etraflarında insanlar, yemeğe gelenler, gidenler. Çünkü ay değişken olduğu için oradaki dolunayın etkisiyle beraber altta Neptün olsa da Neptün'ün pozisyonu orada iyi. Etrafı kalabalıklaşıyor. Yani bu nedir? Hayatında ilgili vermiş olduğu bir karar değişikliği oluyor. Ama bu karar değişiklikleri şöyledir. Yani şimdi ben mesela işte nedir bu karar dediğimde bak bir küpe takmak bir karar değişikliğidir.
Evet.
Sakal bırakmak bir karar değişikliğidir. Bir kısım balık burçları saçlarını değiştirecekler. Küpe takacaklar, sakal bırakacaklar veya var olan küpeyi çıkartıp sakalı kesecekler. Anlıyor musunuz? Geleneksel dış görünüşte değişikliklere sebebiyet verir. Bir kısmında estetik operasyonlar geçirerek fiziksel olarak kendilerini daha güzel ve daha iyi hissetmek isteyecekler. O kısımlarda sorun yok. 9'u, 10'u, 11'i, 12'si uygun günler. Ayın 17'si 18'ine baktığımızda ise eşleri, ortakları, birlikte çalıştığı kişilerle birlikte yeni bir döngüye doğru girecekler. Bu bir tutulma değil. Tabii ki bu bir yeni ay ama güçlü bir yeni ay. Bu yeni ayın etkisi de hayatlarına işte onlara yardım edecek yardımcılar getirir. Ne diyeyim, bir avukat getirir, bir emlakçı getirir, ona destek veren bir diyetisyen getirir. Bazıları biraz kilo aldı o Jüpiter'in pozisyonundan dolayı. Bazıları da kilo vermeye başlayacaklar. 18-19'dan itibaren basit vücut bakımları yapmak için kilo vermek, diş bakımı, saç bakımı, saç ektirmek için uygun bir dönem balıklar için. Ama ortaklıklar, evlilikler ve imzalarla ilgili konular da gündeme gelecek. Mars ile Plüton'un Satürn'e yapmış olduğu o kadar ağır kare açılar size ne yapar? Biraz para harcattırır. Biraz para harcattırır. Küçük kazalara sebebiyet verir. Küçük kazaları da bir kısmınız küçük birkaç dikişi atlatırsınız. Çok da veren bir şey değil. Ama bu tam balık burçları için geçerli. Onun haricinde tabii ki yükseleninde diyelim bir oğlak var. Yükseleninde bir koç var. Yükseleninde bir ne diyebilirim sana <coughs> terazi var. Onlar ayrı kombinasyonlar. O zaman balıkta teraziyi, balıkta koçu birlikte dinlesin zaten. Ama en iyisi doğum haritasına baktırmak. Sorun şu.
Tabii ki de.
Parasal harcamaları çok. Harcama yapıyor. Harcama yapıyor. Yani masraf çıkıyor. Sürekli bir masraf çıkıyor balık burcuna. Çünkü Mars retro. Koç'ta 9'undan itibaren. Biraz para kazandı. Şimdi de onun çıkan masrafıyla uğraşmak zorunda. 15 Ocak'a kadar gelir var ama gider de çok. Sevgiler.